Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız ve tahmin edin bugün yapacaklarımızı. Bugün sizlerle yapacağımız şeyler. 1. Bu bakır eşyalara bir göz atacağız. Demir goleme karşı bakır zırh acaba neler yapacak? Ve bir dakika. Time set'te yine. Şimdi en başta şu şekil kendimizi bir spectator'a, ay, survival'a geçerek başlayalım. Şimdi survival'dayız. Şimdi miğferi aldık. Bunları aldık. Bunlar zırh. Giyelim. Gördüğünüz üzere tam olarak 5 tane zırh barı kaplıyor. Ve görünüşü bu şekilde. Daha çok altın ile demirin karışımı gibi duruyor arkadaşlar. Ama asıl mevzu o değil. Şimdi asıl mevzumuz şu. Allah, bunları test edemeyeceğiz çünkü eşya yok ama bakarız. Şimdi ilk şeyimiz, en önemlisi kazma. Kazı testi. Kömür. Taş kazma düşünün. Taş kazmadan birazcık daha iyi ve daha dayanıklı olduğunu düşünün. Yani tek vasfı bu. Tamam, bunu kazabildim. Demiri de kazabildim bakırla. Tamam, güzel. Bunları kazabiliyorum, ana malzemeleri. Bakalım elmasa kadar kazmasını beklemiyorum. Ama bari altını kazabilsin hani. Çünkü bakır hani. Gerçek hayatta neyle girişirsen kazar. Doğru, kazamayacak değil mi? Aynen öyle. Redstone'u. Redstone başka bir şey çünkü. Zümrüdü. Peki elması nasıl kazıyor? Bir şey değil mi lan? Gayet de hızlı bir şey. Neyse. O kadar eşya kazdık ve bu kadar gitti. Şimdi hemen şuraya yazıyorum. Draft Acacia log. Şöyle bir bana 50 tane versene bundan. Heh. Şimdi sıra baltada. Baltayı çok merak ettim çünkü hani gayet de güzel kazıyor lan. Acımıyor la balta. Peki ya, çok güzel bir sorum var. Balta kaç vuruyor? <laughs> 9 vuruyor lan. Balta 9 vuruyor, bir dakika.
Seni kullanma zamanımın geldiğini biliyordum adamım. Seni bir. Vur bakayım. Oh. Canımın yarısı gitti lan. Bu arada bu zırh korumuyor he. 1, 2, 3. Bak 3'te tamam çatlamaya başladı. Tamam. Kılıç. <laughs> Kılıç 5 vuruyor. Kılıç 5 vuruyor. Kılıç 5 vuruyor. Kılıç 5 vuruyor. <laughs> Kılıç 5 vuruyor. Arkadaşlar bakır zırh yapmayın. Bakır zırh yapan ölüyor. Hiçbir işe yaramıyor ya. Dayanıklı bir malzeme ama hiçbir işe yaramıyor ya. Ama asıl mevzu bu değil. Tamam. Abi anladık. En güçlü sensin. Tamam. Şimdi bunların hepsi bir yana. Hepsini atalım sandığa tek tek. Şimdi asıl merak ettiğim konu, bunlar nasıl çalışıyor? Şunları alayım bu arada. Şimdi diyelim burada bir bakır sandığım var. Bakır sandığı koydum. Şuraya da bir sandık koydum. Bu arada şöyle bir şey var. Bunun ne işe yaradığı hakkında en ufak bir fikrim yok ama çok şirin durduğu için koydum. Hani evimde böyle bir şey dursun isterim. Hem de şu şekilde. Hem de bu şekilde var ya, çok tipsiz duruyor. Neyse. Bunu koydum. Hodik. Aldı 3 taneyi. Ona değil, ona değil. Geri zekalı. Koydum. Bunları ne yapacak? Aa. Neler aldı? Kapasitesine göre aldı. Ulan bu çok zeki bir şey lan, bu benden zeki. <laughs> Bu ne lan? Ulan adam oraya git dersen ağzına vururum seni. Tamam, ne kadar dayanıklıymış böyle. Dayanıksızmış lan. Çabuk ölüyormuş ama 3 tane de bakır verdi. Ya bu bakır zırhı yapmayın. Bir önemi yok ama ücretsiz kölelik hizmetine de hayır demeyin. Adamlar oyuna köle getirmiş ya vallahi ya. Neyse. Şimdi sırada çok basit bir şey. Basit parantez içinde komut bloğu. Bugün hani aklıma şey geldi. Millet dedim her şeyi yapıyor. Yani Redstone'u zaten hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyeniniz yok Redstone'u. Ama çoğunuz muhtemelen şunun ne işe yaradığını bilmiyor. Bunu. Şimdi en basit kodlardan birini yazacağız. İlk öncelikle bir yay alıyorsunuz.
Kodu yazmıştım, bir dakika. Kodu baka baka okuyacağım. Heh. Buraya yazıyorsunuz ki slash exa execute at et e. Bunu nasıl koyuyoruz? Bunu nasıl koyuyor? Klavyede nerede bu ya? Heh, tamam. Type eşittir arrow. İki kişi yazmaya çalışınca böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Eşittir arrow. Şimdi parantezi kapatacağız. Tamam. Run summon TNT. Minecraft TNT. Dur. Minecraft TNT. Et Minecraft. Minecraft yazmayı bulamıyorsun tabi, gerizekalı. Niye çıkartıyorsun o zaman karşıma mal? Koşulsuz girdi, bunlar ne oluyor ya? Bu ne? Önceki çıktı kalsın, tamam, bu önemli. Redstone gerekli yapalım. Hep açık olsun hatta. Bitti dedim. Olmadı bu, Allah senin var ya. TNT'li vagon mu? Koşulsuz. Tamam. Koşulsuz çalıştıralım. Redstone hep açık dedim. Zincirleme he. Bunların hangisiydi o ya? Dur. Bitti. Yok, bu değil. Mor lazım. Heh. Yineleyici yaptık. Koşulsuz redstone hep açık dedik. Önceki çıktığı kapa. Aha. Lan aha yaptım lan. Allah belanı vermesin. <laughs> Evet arkadaşlar. Ok gittiği yerde aha. <laughs> Lan yakaladım. Allah belanı. Kaç kaç kaç. Kaç. Golem. Sana niye bir şey olmadı? Hayırdır? Hayırdır?
Çok güzel lan. Ama attığınız yerden oku alın, yoksa bilgisayarınızda sürekli patlamalar oluyor. Bakın şurada. İstek geldi arkadaşlar. Abim diyor ki bana. Aa, şunun şu elemanın altına bakırsan huni koy. Lan çok güzel oldu lan. Lan. Ama dur, oraya gitmem lazım. Lan bunlar burada sürekli patlıyor. Neden? Arkadaşlar bilgisayarda kaliteli bir işlemci var, kaliteli bir ekran kartı var ve bilgisayar ısınıyor. Şu an ısınıyor bilgisayar, can çekişiyor. Kurtarın beni diyor. Peki ya makro vardı. Makro olsun içindeymiş. Uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Ama dönmem lazım, orada redstone sistemlerim var. Dön dön lan. <laughs> Video sabote ediyor arkadaşlar. Şunu ben bir kapatayım. Şu komut bloğunu bir kapatayım. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Koşullu yap. Bitti de. Heh. Tamam. Oldu mu? Heh, düzelttim. Evet arkadaşlar. Komut bloğu böyle kullanılır işte. Her ne kadar her yeri patlatmış olsak da komut bloğu böyle kullanılır. Komut blokların devamının gelmesini istiyorsanız 20 like. Bak fazla istemiyorum, 20. Kanala 200 kişi abone ve ben 20 like istiyorum. Bak fazla bir şey değil. Şu mahlukatın devamını istiyorsanız 20 like atarsınız. Çünkü çok daha güzel komutlarım var. Çok daha güzel. Bir dakika lan, bir şey çok güzel bir şey yaptı. Peki ben buna lava yazsam ne olur? Timeset'te aç. Gel. Minecraft lava. Minecraft lava. Lightning bolt.
<laughs> Niye olmadı bu? Hayırdır lan? Heh. Hayır, hayır. Hayır. İnşallah bitersin. Tamam. Oh, kurtardık ya. Bu niye bu gene Minecraft TNT oluyor? Ben bunu Lightning Bolt yaptım. Link HT Link alttan tire Link alttan tire Bolt. Tamam, enter'a bastım. Koşullu yaptım. Bak bu sefer olmuyor. Aa, çünkü dur dur dur. Dur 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 dur. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Beat her Rain.
Bilgisayarı patlatmaya mı gidiyorsun var?
<laughs> Çünkü ben bunu koşullu yap. Heh, tamam. Arkadaşlar, yıldırım atamıyorsunuz. Bunu hep açık yapayım. Bu niye olmuyor? Yineleyici koşullu. Koşulsuz. Bitti. Aman. Neyse arkadaşlar. Video buraya kadardı. Arkamdaki kratere bakarak video buraya kadardı diyorum ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.